Evet çocuklar, az önceki oyuncakçının içine girdik. Aa, sen, siz neler yapıyorsunuz?
Mami.
Neymiş bu ya? Çok güzel. Evet, bakabilir miyiz bir neler varmış? Aa, meyve setleri varmış burada, bakar mısın? Öykü ne kadar da büyük. Ay burada patlıcan bile var. İnanmıyorum. Hadi bunlara da bakalım gel. Elif şemsiye çok güzel. Başka o ne öyle? Bakabilir miyim? Kabı da mı var şemsiyenin?
Şemsiye. Evet.
Başka modelleri var mı?
Alsak mı?
Bakalım hadi bir. Başka modelleri var mı? Gösterir misin? Nereden aldın?
Ya.
Öykü neymiş o?
Ya.
Niloya çadırı. Aç bakayım kapısını.
Anne bak. Böyle bir şemsiye.
Nasıl? Evet çok güzel. Bayıldım bunun ben kabına falan da.
Alsak mı anne?
Elifci, Öykücüm. Öykü bakar mısın? Şey yap, e, Niloya'nın kapısını açsana bir neler varmış içinde. Aa, <laughs> Nile oyuncaklar doldurmuşlar burada. Evet. Hadi gel.
Bak.
Neymiş o? Göster bakalım. Puset. Çocuk arabası, bebek arabası anneciğim.
Evet.
Ay, bowling. Çok güzel bir oyun. Gerçekten çok güzel oynanır bu evde. Bakalım bir sürü şeyler var burada. Bunlar arı kıyafeti varmış.
Ama
Prenses kıyafetleri var. Bir sürü kıyafetler var.
buradan aldı.
Bakar mısınız kız çocuklarına göre rengarenk elbiseler var. <gasps> Elif, terliklere bak.
Bak.
<laughs> Topuklu terlikler, prenses.
Anne Elsa da var. Anne Elsa da var.
Topuklu prenses terlikleri.
Anne Elsa bak.
Elsa elbisesi mi? Çok güzel anneciğim. Öykü koy da onu, gel hadi yanıma.
Böyle tam böyle mami.
Bak bu da tütü eksekler varmış. Aa, uyku filleri. Filler çok güzel. Burada filler varmış. Bütün hayvan çeşitleri var. Çok güzel. Bir sürü ayıcıklar da var burada. Çok hoşuma gitti. Ay yastıklara bakın.
Yapacak.
Öykücüğüm dokunma olur mu onlara?
Bak.
Dokunma. Elif lütfen.
Yapacak.
Hayır. Bırakalım anneciğim onu. Çalmak yok, tamam mı? Hadi gel. Başka şeylere bakalım. Slime'lar nerede acaba? Gel bakalım hadi. Koş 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 koş. Başka ne oyuncaklar varmış? Dokunmuyoruz tamam mı Öykü? Dokunmuyoruz tamam mı? Dokunmak yasak koronadan dolayı. Bunlar yeni bebekler için oyuncaklar. Çok güzel. Elif oyun tabletine bakar mısın? Ay dokunmuyordu, pardon, <laughs> unuttum ben. Telefonlar var, oyun tabletleri var, eğitici tabletler.
Çok güzel şeyler var. Ama bunlar biraz daha yaşı küçük çocuklar için. Ama Legolar tabii ki güzelmiş. Legolar var. Aa, bambu çubukları. Bambu çubukları var bakın. Bu çubuklarla bir sürü şekil verebiliyorsunuz. Evde kocaman uçaklar yapabiliyorsunuz. Çok güzel şekiller oluyor.
Bak hadi.
Aa, burada da çok güzel şeyler var. En çok benim burası hoşuma gitti. Raketler var. Çok güzel. Aa, okçu oyunu, okçuluk. Çok güzel. Efendim Elif. Basalım, basalım bir daha.
Anne bak.
Bir şarkı söylüyor. <laughs> Çok güzel.
Şunu, şunu
Evet Öykü. Elifciğim, anneciğim dokunmuyoruz tamam mı? Hadi gelin, korona olduğu için böyle. Öykü gel hadi sen de.
şu yanda nerede?
Slime'ları bulamadım hala ben.
Aa, şuna bak, şuna.
Nerede acaba? Neymiş bu şakacı korsan? Nasıl bir oyun acaba?
Şu, şu, şurada takarken çıkmıyor.
Öyle mi?
Evet.
Öykü çok güzel o da. Bir sürü farklı farklı oyunlar var burada gerçekten. Bu ne? Bay Bilmiş. Bu Bay Bilmişmiş. Demek ki her şeyi biliyor bu. Oyuncu kurbağa, bu da kurbağacık. Çok tatlısın ya. Konuşan dudaklar. Çok güzel, bu da komik bir oyuncak.
Ama dokunmuyorduk.
Aa, bilim ve oyun. Ay bunlar çok eğitici değil mi Elif? Çok hoşuma gitti. Çok eğitici ve güzel oyuncaklar var gerçekten. Burada ne? Araba bölümü, kamyon bölümü. Bak beton arabası bile var burada. Beton arabası, kepçe, polis arabası. Öykü neredesin? Gel buraya gel. Koş.
Şu yanda nerede acaba?
Polis arabası. Of, şuna bakın. Rengarenk bir spor araba. Çok güzel. Çok eğlenceli ve güzel.
Ne?
Spor ayak ay araba.
Bak, baba.
Gelin hadi. Başka bakalım neymiş. Elif, gitara bakar mısın? Çok güzel. Hello Kitty'nin gitarı.
Şuna bak.
O neymiş? Mikrofon. Elif. Ağzımıza dokundurmayalım. Mikrofon çok güzelmiş bu mikrofonda. Gerçek mi bu, çalışıyor mu acaba?
Buna bak.
Bilmiyorum ama mikrofonlar da var. Neymiş şu tatlı? Puzzle'lar öyle mi? Çok güzeller onlar da gerçekten. Gelin.
Şu yanda nerede acaba?
Slime'ları hala bulamadık biz. Acaba slime'lar şu tarafta mıdır? Bu arada olabilir mi acaba? Elif, neredesin? O ne? Kürek öyle mi?
Bak böyle, böyle şu
Kürek.
Evet. <laughs> Hadi gelin bakalım. Arıyoruz slime'ları. Hadi gel. Ne o? Elif. Getirsene bana onu bir. Bu ne biliyor musun? İçine su dolduruyorsun Elif. İçine bunu su dolduruyoruz. Bakın şu ağzındaki delikten su fışkırtıyor herkese.
Sonra da böyle yapın.
Evet.
Bebek balığı.
Su fışkırtıyor.
Koyarak,
Yani su tabancası. Çok güzel.
koyarak hemen.
<laughs> Evet.
Bebek balığı.
Evet Öykü, köpek balığı. Gel bir şurayı çekelim önce. Anneciğim buraya bakalım slime'a. Gelin bir. Şuralarda var mı acaba? Burada yoktu. Bak burada da minik minik polis arabaları var.
Burada da yoktu.
Motor bisikletler var.
Şuna bak.
Gemiler var.
Bak.
Rengarenk hem de.
Ay, tekerlekleri de bak.
Ama aradığımız şey burada da yok. Öykü.
Tekerlekleri de bak.
Evet çok güzel. Hala bulamadık biz slime'ı. Uçaklara bakın. Sanki gerçek uçak gibi değil mi Elif bunlar?
Evet.
Elif, bu küçük uçaklar ama şunlar daha güzel.
Batman arabasına bak.
Kocaman uçaklar.
Batman arabasına bakın.
Batman arabası mı dedin?
Wow.
Batman arabası. Elif o da çok güzel. Dağ arabası. Ya <laughs> çok güzel.
Bak.
Öykü o ne? yüz elli beş. Koy hadi yerine. Çok güzel onlar da evet. İtfaiyeye kadar var. Ne kadar da çok araba çeşidi var. Bakar mısınız? Şunlar da renkli arabalar. Rengarenk, çok tatlılar. Şu komik motor bisikletlere de bakın. Çok ilginç değil mi? Aa, inanmıyorum, dinozorlu falan.
Anne bak.
Ay, burada ne kadar da çok arabalar var. Tanka bakın arkadaşlar.
Bak anne.
Neymiş o? Evet, jandarma arabası. Tamam, bakın şimdi çok ellemiyoruz, tamam mı? Öykücüğüm, sadece slime'ı buluyoruz, tamam mı? Yerine koyalım.
Anne şurası da açılıyor.
Hadi kızlar. Hadi koy yerine, evet. Bakıyoruz slime, slime. Neredesin ya? Bizi bu kadar arattın ya. Bulmamız lazım bir an önce. Çok çılgın oyuncaklar var burada. İnanmıyorum. Aa, deniz dünyası. Denize ait her şey var burada.
Bir gelir misin?
Ne göstereceksin anneciğim?
Köpek balığı.
Bu neymiş böyle?
Köpek balığı.
Nasıl köpek balığı mı?
Bir de şuna bak.
Ama robot köpek balığı mı bu? Ağzı açılıp kapanıyor, bakar mısınız?
Şuna da bak. Şuna da bak. Köpek balığı. Anne şuna da.
Ah, elimi yedi. Ah, bırak çabuk elimi.
Anne, anne şuna da bak.
Oh, kurtardım.
Bebek balığı.
Elif bu ne bu? Ben anlayamadım bunun ne olduğunu, lütfen.
Anne bebek balığı.
Saldırı oyun setleriymiş bunlar.
Anne bebek balığı.
Evet Öykü, köpek balığına bakar mısın Öykü? Ağzını kapatıyor. Tekrar açıyor. Kapatıyor. Tekrar açıyor.
Dur ben kapat be.
Başka şeylere bakalım.
Siyah da nerede?
Ay şu da çok tatlı. Çok güzel bir oyuncaklar var. Slime'ı hala bulamadık. Hala bulamadık slime'ı. Elif. Bakıyoruz hala arkadaşlar slime'ı. Bulamadık. Helikopterlere kadar var. Şunlar çok tatlı ya. Minişler. Elif, Elif inanmıyorum. Anneciğim döktün hep. Tekrar yerine koyar mısın?
Anne Öykü nerede olmuş?
Oyuncak hikayesindeki oyuncak bu. Hadi tekrar yerine koyar mısın?
Geleceğim. Bak geleceğim.
Ne o? Tavşan mı?
Evet.
<laughs> Ya yerim seni ben.
Geleceğim. Benden de var.
Evet anneciğim koyalım hadi. Döktük yanlışlıkla biz oyuncakları arkadaşlar.
Bu.
Of. İnanmıyorum. Dinozor. Ve her renkte. Elif canlı gibi yapmışlar bu oyuncakları.
Evet.
Bakar mı nasıl ağzına, diline kadar var değil mi?
Değil mi?
Dili bile var.
Buna da bak.
Evet o da. Of, dinozorların babası ya. Dinozorların babası olmalı bu bence. Çünkü kocaman. Hayır bir dakika, bu değilmiş. Elif çekilir misin oradan? Bu daha da büyükmüş. Kuyruğu bile kocaman. Bakar mısınız? Of, çok güzel oyuncaklar var burada.
Ayak.
Minik helikopter, merhaba tatlım.
Aa baba. Açın.
Niye kapanıyor? Evet, her yeri oynayan bir dinozormuş o anneciğim.
Anne.
Hadi bakalım. Slime nerede slime?
Anne.
Elif çabuk gelmelisin.
Anne teyze. Bir şuna bak.
Köpek balığına bak.
Hemen bak.
Gerçek köpek balığı sanırım bu.
Aa.
Neymiş o?
Hikayedeki.
Oyuncak hikayesindeki değil mi o da? Evet.
Anne bak.
Elif köpek balığına bakmalısın. Anneciğim açılıyor mu ağzı?
Evet, yine bak.
Ne kadar da gerçekçi bir köpek balığı bu böyle.
Anne bak. Haydi evet anne.
<laughs> Isırmasın elini, dikkat et.
Anne. Anne bak.
Neymiş Öykücüm o?
Ee. Bu ne acaba?
Batman. Çok güzelmiş Batman de.
Bak bu ne acaba? Bak.
Neymiş o bakalım?
Anne bak.
Ne?
Anne bak.
Aa, P U B G oyunlarının seti.
Anne bak.
Bunlar da çok güzel.
Anne bak.
Bir sürü oyuncak var.
Anne bak.
Kafam şaşırdı.
Anne. Bak şuna baksana. Bak.
Öykü o da çok güzel.
Anne şuna bak. Batman merhaba.
Bakabilir miyim?
Batman merhaba.
Ay Batman.
Merhaba.
Merhaba Batman, nasılsın? Canını sıkan kimse var mı senin buralarda? <laughs>
Şunlara bak.
Öykü timsah varmış orada bir. Timsah.
Anne şunlara bak.
Ay, hayır hayır, elini ısırır. Çek elini.
Hey şunlara bak.
<laughs> Evet kızım. O P U B G seti. Gel bakalım Elif, artık slime'lar şurada sanırım. Slime yerine geçelim Elif'ciğim.
Kulakları bak, kulakları.
Bunlar oyun kumları.
Kulak.
Ne buldun yine orada?
Kulaklık.
Ey, kulaklıklar da çok güzel, evet. Evet, slime'ları buldu Elif. Elif buldu slime'ları sonunda. Gel Öykü. Slime'ları bulduk biz arkadaşlar. Bakar mısınız, bir sürü. Başka var mı slime? Oyun hamurlarına da bakalım bence. Bakın bakın bakın. Ay, tatlı deniz kızı, sen burada tek başına mı kaldın? Ne yapıyorsun sen burada? Çok güzelsin sen. Oyun hamuru nerede nerede nerede? Evet. Bir sürü oyun hamurları var, hem de rengarenk. Bu oyuncakçıyı biz çok sevdik ya. Elif, diş doktoru oyun seti bile var.
Anne bak, şuna bak.
Diş doktoru oyun setine bak. Evet, onlardan alacağız, merak etme. Bak diş doktoru oyun setine bak anneciğim. Telefonda oynadığımız oyunun aynısını oyuncak haline getirmişler. Bak burada tıra <laughs> tıraş ediyorlar. Bakar mısın?
Evet şuna bak ama.
Ne o? Orada da kurabiye falan pişiriyorlar.
Gel bakalım.
Oyun hamurları buradaymış. Ama biz slime'a bakacağız değil mi?
Bak.
Harika kanatların oyun düzeneymiş bu da. Bu da çok güzel bir... <gasps> En son bence şunu göstermeliyiz. Gelir misin? Kostümlere bakar mısınız?
Çok güzel. Çadır.
Spider-Man kostümü. Çok güzel.
Çadıra bak. Çadıra bak.
Elif, Spider-Man kostümünü gördün mü?
Hani çadırın, çadırın, çadırın içinde ne varmış bakalım.
Aç bakalım çadıra hadi. Oyuncaklar var anneciğim, onu göstermiştik biz.
Anne bak. Anne bak.
Tamam kızlar, hadi. Slime'ımızı alalım. Sonra da çıkalım. Bir şey diyor musunuz?
Bye bye.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.